Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ben Mythic Plus oynamaya başlarken bilseydim çok iyi olur dediğim o maddeyi paylaşmak istiyorum. Umarım oyunda yeni olanların ya da Mythic Plus pushlamaya yeni başlayanların işine yarar. Birinci madde Offensive Cooldown kullanımı. Her sınıfın cooldown dediğimiz uzun bekleme süreleri olan fakat kullanıldığında büyük hasar vermesini sağlayan bazı talentları var. Bunlar sınıftan sınıfa değişmekle birlikte 1, 1,5 ve 2 dakikalık bekleme sürelerine sahip olabilir. Dungeonlarda cooldown yönetimi tahmin ettiğinizden çok daha önemli bir yere sahip. Cooldown her geldiğinde kullanmak yerine kritik ve hızlı bir şekilde ölmesi gereken moblarda kullanacak şekilde planlamak ve boss'a girerken mutlaka kullanılabilir durumda olmasını sağlamak o dungeon'ın zamanında ve en az ölümle tamamlanmasındaki en büyük etkenlerden biri. Bazen mesela görüyorum anahtarlarda bir pack'in ölmesine çok az kalmış, işte mobların %10 canı var, adam cooldown'a basıyor. Bunun maalesef genel olarak hiçbir verimli yanı yok. Çünkü bir sonraki pack'te hızlı bir şekilde ölmesi gereken bir şey varsa ya da sonrasında boss'a giriliyorsa ve boss olması gerekenden daha uzun süre yaşarsa bu durumda tankın kullanacak defensifleri kalmayacak, healing problem yaşayacak, CC ve interrupt'larda sıkıntılar olmaya başlayacak. Bir diğeri defensive cooldown yönetimi. Dungeon'lardaki her mekaniğin bir anlamı var ve benim gözlemlediğim kadarıyla düşük anahtarlarda oyunu öğrenmeye çalışan birçok oyuncu maalesef hasar aldığı zaman neden aldığını bilmiyor. Bazen bir cast, bazen bir AoE, bazen de bir dot ölmenize neden olabilir. Bu noktalarda external healing beklemekten ziyade sınıfınızın sunduğu utility'leri kullanmak hayatta kalmanızı sağlar. Özellikle zaten kullandığımız add-on'lar bize AoE'nin ne zaman geleceğini bildiriyorlar. Bunu gördüğünüzde bu talentlarınızı kullanabilirsiniz. Çünkü bahsettiğim mekaniklerin bazıları one shot yapabilir ve dünyanın en iyi healer'ıyla da oynasanız ölürsünüz. Mesela Siege of Boralus'un bu boss'unda yere puddle bıraktıktan sonra güçlü bir AoE alıyoruz ve bütün boss fight'ı boyunca bu devam ediyor. Anahtar seviyesi artıp boss'un süresi uzadıkça defensif cooldown'larınızı daha iyi bir yönetmek zorunda olduğunuz bir noktaya geliyorsunuz. Mesela ben ilkinde Obsidian Scales kullanıyorum, sonrasında Verdant ile kendimi heal'lıyorum. İkincisinde Zephyr ve Obsidian'ın ikinci stack'ini kullanıyorum. Üçüncüsünde Rescue ve Renewing Blaze kullanıyorum. Sonrasında zaten ilk kullandığım defensif gelmiş oluyor ya da healer oraya bir bariyer açıyor, bir şey yapıyor. Bu şekilde devam ediyorum. Tabii ki defensif cooldown'lardan bahsederken bunları da boşa harcamamak çok önemli. Bu noktada bir de line of sight konusuna değinmek istiyorum. Dungeon'larda hasar almak kaçınılmaz fakat bazı dotlardan ve hasarlardan line of sight yaparak, yani mobun görüş alanından çıkarak kaçınabilirsiniz. Bu da sizin hayatta kalmanızı sağlar.
Üstelik bu şekilde defensif cooldownlarınızı da boşa harcamamış olursunuz ve bir sonraki tehlikeli durumda kullanabilirsiniz. Eğer melee bir sınıf oynuyorsanız bu elbette ki zor. Fakat range bir sınıf oynuyorsanız daima max range'de kalarak kaçınabilirsiniz. Ya da kaçınabileceğiniz bir duvar arkası varsa o AoE'yi tam cast'ini tamamlarken duvarın arkasına bir saniyeliğine geçip sonrasında saldırmaya devam edebilirsiniz. Üçüncü bahsetmek istediğim CC, Kick, Interrupt, genel olarak stoplar yani. Dungeon mekaniklerinde çok fazla cast eden mob var, hatta bazen de bosslar var. Bu mobların durdurulması hem tankın hem de takımınızın alacağı hasarların önüne geçer, yani birçok olası wipe'ı önler. Hatta bazıları sadece hasar vermez, sizi fear'lar ve fear'layıp bir anda bütün dungeon'ı çekebilirsiniz. Hatta bazı cast'ler öyle önemli ki mesela Arakara'daki bu mobu CC spell'lerinizin biriyle durdurmadığınız zaman yeni bir mob spawn ediyor. Bu mob da maalesef damage reduction buff'ına sahip ve verdiğiniz hasarı da azaltıyor. Aynı zamanda mob spawn ettiği zaman tankınızın bunun aggrosunu alması, takımınızın cooldown'larının olup olmaması gibi senaryolarda yine olası bir wipe nedeni olabiliyor. Fakat çok fazla gözlemlediğim bir şey var. Oyuncuların gelişigüzel interrupt ve CC atması. Evet, interrupt ve CC atmak hasar kaybı demek ve rotasyonunuzun arasına giriyor. Fakat hiçbir hasar kaybı wipe'lamamaktan daha önemli değil. Mesela bazı oyuncular hemen fight'e girer girmez önemli olmayan bir mobu interruptluyorlar ve sonra gerçekten önemli ve durdurulması gereken bir cast geldiğinde sorun çıkarsa, wipe'lanırsa benimki cooldown'daydı diyerek sorumluluğu üzerlerinden atıyorlar. Yani bu bence olabilecek en kötü şey. Bir diğeri de takım arkadaşlarının interruptlarını izlemeden atmak. Bunu aslında bazen ben de refleks olarak yapıyorum. Fakat yapılması gereken eğer son saniyelerine kadar atılmadıysa o anda atmak. Çünkü herkes aynı anda cast ilk başladığında interrupt attığında bütün oyuncuların interrupt'ı cooldown'a giriyor ve bir sonraki önemli cast'te wipe'lamak kaçınılmaz oluyor. Daha kolay interruptlamak ve caster mobları görebilmek için farklı plater profilleri var. Bunları kullanabilirsiniz. Bunlar sayesinde mobların health barları farklı renge boyanıyor. Mesela casterlar pembe, hızlı ölmesi gerekenler mavi gibi. Bu profilleri de kullanarak casterların gözünüzden kaçmasını engelleyebilirsiniz. Bir diğer madde dispelleme, dispel isteme. Dungeonlardaki hasarların büyük bir kısmı üzerimize gelen debufflardan alıyoruz. Bu debuffların bazıları dispellenebilir, yani siz ya da takım arkadaşlarınız tarafından kaldırılabilir debufflar. Bu dispel yeteneklerinin de elbette bir cooldown'u olabiliyor. Bu debufflar Curse, Magic, Poison, Bleed gibi farklı etkilere sahip olabiliyor ve tabii ki bunları da farklı farklı sınıflar dispelleyebiliyor. Eğer sınıfınızın böyle bir talent'ı varsa onu öğrenip kendi üzerinizde ya da takım arkadaşınızın üzerinde kullanmak oldukça önemli. İnsanların dungeonlara oyuncu seçerken en dikkat ettiği özelliklerden bir tanesi zaten neyi dispelleyebilip neyi dispelleyemediği. Oyuncuların üzerine gelen dotları takip edebilmek için renk değiştiren unity frame'ler kullanabilirsiniz. Mesela burada gördüğünüz gibi birine curse debuff'ı geldiğinde renk değiştiriyor ve debuff üzerinde kaldığı süre boyunca da kalıyor.
Ben bu şekilde görerek onu dispelleyebiliyorum. Bir diğer madde oyununuzu kaydetme. Özellikle dungeon esnasında çok fazla şeye dikkat vermek gerekiyor aynı anda. Cast eden moblar, mekanikler, bosslar ve tabii ki damage meter bütün dikkatimizi alıyor. Tüm bunlar olurken yaptığımız birçok şeyi de gözden kaçırabiliyoruz. Mesela sürekli bir boss'ta aynı yerde hasar alıyorsanız ya da bir yerde wipe'ladıysanız bütün bunları görmenizi sağlayacak şey aslında nasıl oynadığınızı kaydetmektir. Oyununuzu kaydetmek için benim de kullandığım WoW Recorder uygulamasını kullanabilirsiniz. Ben oldukça memnunum. İçinden güzel ayarlarınızı falan yapabiliyorsunuz hangi seviyenin üstünde kaydetmek istediğinizi. Bu sayede oyununuzu kaydederek anahtarda bir sorun çıktığında deplete ettiğinizde nedenini hızlıca görebilirsiniz. Bir diğer maddemiz loglarınızı kaydetme. Oyun oynamak çok eğlenceli ama hiç şüphesiz hepimizin içinde en iyi performansı yapma isteği var. Yani DPS de olsa, tank da olsa, healer da olsa bu bir istek. Ve işin güzel tarafı bu çoğunlukla bir yetenek değil, geliştirilebilir bir beceri. Fakat bir şeyi geliştirmenin en iyi yolu ne yaptığını bilmekten geçiyor. Yani tabii ki verisi olmayan şeyi analiz edemeyiz. Loglarınızı Warcraftlogs aracılığıyla kaydedip sonrasında farklı loglarla kıyaslayarak nerede hata yaptığınızı, neleri iyi yaptığınızı, nelere çalışmanız gerektiğini bulabilirsiniz. Mesela ben Dragonflight'ta bir sezonda Shadow Priest oynuyordum ve hasarım bazı pulllarda çok düşük kalıyordu ve nedenini anlamıyordum. Çünkü genel overall'da iyiydi ama bazı pulllarda çok kötüydü. Sonra loglarıma baktığım zaman dotlarımın uptime'ın düşük olduğunu gördüm. Ben de bunu keşfettikten sonra özel bir plater profili kullanmaya başladım. Bu profil sayesinde bir mobu dotladığım zaman rengi değişiyordu ve dotlanmamış moblar farklı bir renkte kalıyordu. Bu sayede eğer dotlamadığım, yani benim hasarımı almayan bir mob varsa onu hızlıca görüp hemen dotlayabiliyordum. Ve bu benim gerçekten de oyun stilimi, işte overall hasarımı, birçok şeyi iyileştirdi. Muhtemelen loglarıma bakıp ne yanlış diye incelemeseydim bundan hiçbir zaman haberim olmayacaktı. Bir diğer madde meta kölesi olmamak. WoW'daki meta çılgınlığı kaçınılmaz ama eğer 12 ve altında bir anahtar yapıyorsanız anahtarınıza sınıfları değil oyuncuları davet edin. Emin olun bir sınıfı çok iyi bilen biri yeni rerollamış bir meta oyuncudan çok daha yüksek katkı sunuyor. Hasar olarak daha az hasar verebilir. Ama o kişinin sınıfına dair kullanacağı tüm özellikleri kullanacağına emin olabilirsiniz. Ve özellikle non-meta oyuncular çok zor bir şekilde anahtarlara davet edildikleri için o anahtarı yapmak adına her şeylerini ortaya koyuyorlar. Bir diğer madde arkadaş edinin. WoW'da arkadaş edinmenin zor olduğunu biliyorum. Çünkü maalesef herkes kendinin en iyi oyuncu olduğunu, diğerlerinin de en kötü oyuncular olduğunu sanıyor. Neden böyle bilmiyorum. Fakat bütün bunların dışında WoW arkadaşlarla oynaması çok keyifli bir oyun. Yani ben Pug'la yapacağım bir 14 anahtar yerine arkadaşlarımla 8-10 yaparım daha iyi. Çoğu zaman eğer bir anahtar iyi bile gitse, iyi bile bitse, İnsanlar anında ayrılıyorlar ve nadiren sonraki için soruyorlar ve nadiren arkadaş oluyorlar. Siz bunu bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Aynı skill seviyesinde, aynı IO'da olmayabilirsiniz ama o key'deki insanlardan iyi vibe alıyorsanız ve arada sırada oynayabileceğinizi düşünüyorsanız arkadaş olmaktan çekinmeyin. Toksiklik. Muhtemelen birçok kişi bundan muzdarip zaten. Bu arada ben yine diğer oynadığım oyunlara kıyasla WoW'u çok daha az toksik buluyorum ama bu benim diğer oynadığım oyunlarla da ilgili olabilir. Dungeon'larda bazı yapılan hataların kabul edilemez gözüktüğünün farkındayım. Mesela bir oyuncunun en basit bir boss mekaniğini yapmaması, interrupt atmaması gibi. Fakat toksik olmak o anda ne size ne de o kişiye hiçbir şey kazandırmayacak. Tam tersine o key'in orada sonlanmasına sebep olabilir. Mesela ben ara ara alt tanklarımı oynuyorum ve Stonevault'a gireceğim zaman healer'a her zaman soruyorum, İlk boss için Dispel Weak Aura'n var mı diye. Yok diyorsa veriyorum, nasıl kullanılacağını söylüyorum falan. Yani WoW aslında çok büyük gibi gözüken ama çok da küçük bir dünya. Bu nedenle insanlara öğretmek ve onlarla birlikte öğrenmek bence toksik olmaktan daha çok şey kazandırıyor. Ben mesela ona o weak aura'yı veriyorum. O fail yapmamış oluyor. Ben ölmemiş oluyorum. Kimse boss'taki ilk wipe'dan sonra ayrılmamış oluyor. Yani bir noktada toksik olmak yerine bu şekilde iletişim kurmak ve anlatmak bence çok daha kazanım sağlıyor. Ve son maddemiz, dungeonlar hakkında fikir sahibi olun. Oyunu deneyimleyerek öğrenmek çok güzel. Fakat Mythic Plus dungeonlara girdiğinizde insanlar sizden biraz da olsa fikir sahibi olmanızı bekleyecek. Bu konuda profesyonel olmanıza gerek yok. Fakat gidilecek rotayı aşağı yukarı bilmek, bosslarda yapılması gereken kritik bir mekanik varsa buna hakim olmak önemli. Bununla ilgili YouTube'da binlerce guide var. İngilizce bilmenize bile gerek yok. Sadece izleseniz bile gerçekten anlayabileceğiniz ufak tefek şeyler var. Bunları boş vakitlerinizde izleyip ondan sonra o dungeon'a girerek, mesela önce ilk bir dungeon'ı birazcık öğrenip sonra diğerine girmek gibi yöntemler izleyebilirsiniz. Bu şekilde giderek aslında siz de çok daha keyifli ve rahat bir deneyim yaşayabilirsiniz. Ben aslında bu maddeleri Mythic Plus oynamaya başlamadan önce bilseydim benim için oldukça faydalı olurdu. Bu videoyu da zaten birazcık bunu düşünerek yayınlamak istedim. Umarım sizlere de yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.